Değerli arkadaşlar, taş aramayı seven kardeşlerim, sizlere çok güzel haberlerim var. İster hobi amaçlı olsun, ister öğrenmek için olsun, ister gezmek, tozmak için, ne amaçla olursa olsun, taşları öğrenmek isteyen ve bizlerle karşılaşmak isteyen değerli kardeşlerimiz, belli aralıklarla geziler yapacağız. Günde bir saat ders var. Taşları tanıyacağız arkadaşlar. Bir saatimiz. Sabah saat 7'de araziye çıkacağız. Akşam saat 7'de veyahut da 8'de geri döneceğiz değerli arkadaşlar. Bir seferlik, yani bir gün bir sefer olacak ve gelen arkadaşlara da yaklaşık içinde 15-20 çeşit Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden ateş opalleri olsun, turmalinler olsun, bunun gibi opaller olsun ve daha birçok taş, diasporda olsun. Bunların olduğu 15, 16, 17 çeşit taşın bulunduğu canlı katalog vereceğiz. Yani gelen arkadaşlara set vereceğiz. Bunun içerisinde 15-20 çeşit. Arkadaşlar, ilk gezimiz İzmir civarları ve sizlere vereceğimiz set işte bu ve buna yakını. Hemen görelim neler varmış içerisinde. Yani arazide dolaşacağımız gezinin rakamı KDV dahil 1800 TL. Sabah kahvaltısı, öğlen yeme dahil ve bu gördüğünüz ve buna yakın diyeyim daha doğrusu. Bunu ayrı ayrı yapacağız çünkü. Her gelen arkadaşa bakın burada 16 çeşit taş var. Buna yakın taşlar vereceğiz. KDV dahil faturanızı keseceğiz. Ateş opali vereceğiz. 2 tane, en az 2 tane ateş opali vereceğiz. Ondan sonra devam edelim. Artık diaspor vereceğiz. Bakın bu da diaspor. Gerçek diaspor. Bir parça. Bu ve buna yakın olur. Küçük olur, büyük olur. Onu şu anda kestiremiyorum. 3-4 tane gerçek safir vereceğiz arkadaşlar. Bakın gelen arkadaşlara gerçek doğal safir 3 tane veririz garanti. Ondan sonra başka ne varmış? Hemen yerine koyalım aldıklarımızı. Bunları bizimle araziye gelen arkadaşlar bunlardan birer tane alıp gidecekler gezi sonunda. Bakın burada yeşil opal var. Hızlı bir şekilde bunu alacaklar. Devam edelim. Necef taşı var.
Bu vereceğimiz şeyin içerisinde. Burada sitrin var değerli arkadaşlar. Bakın. Bir sitrin kuvars var. Burada akik var. Karnelyan akik. Ondan sonra burada olivin var. Bakın 3-4 tane vereceğim. 2-3 tanesi, 2 tanesi orada kaldı. Bakın olivin, peridot, zebercet. Üçü aynı taş bunların ismi. Bunlardan vereceğim. Aynı burada ne görüyorsanız bunların yakını var. İşte ateş opali. İki tane ateş opali. Bu birinci, ikincisi bu. Bu da şu bal opali. Turuncu olan. Bu zafer taşı. Çok müthiş bir taş. Zafer Usta'nın taşı bu. Şeffaf bu taş. Mükemmel bir taş. Bundan vereceğiz. Ondan sonra opal vereceğiz. Aynı şekilde bu opallerden. Çok güzel. Devam edelim. Şöyle su arındırıcı kristal vereceğiz. Biz bunu kime vereceğiz? Bizimle araziye, bir günlük arazi gezisine gelen arkadaşlara 1800 TL artı KDV'ye hem araziye çıkacağız, taş bulacağız, hem de bunu faturanızı alıp gideceksiniz. Süt opali vereceğiz bir tane böyle. Buna yakın. Ondan sonra kuvars vereceğiz. Kristal kuvars. Titanyumlu. Bir tane Osmanlı zümrütü vereceğiz. Krizopras. Bu ve buna yakın bir parça. Yani buna eşdeğer bir şey. Bir tane siyah turmalin vereceğiz. Ve son olarak da Anadolu turkuazı vereceğiz. Evet, bu taşları hepsi sizin olacak ve hem de araziye çıkacağız. 536 213 60 40'tan ulaşıp bizlerle katılmak isteyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bizleri daha yakından görmek isteyen ve taşlar hakkında bilgi almak isteyen değerli kardeşlerimiz hep sorardınız hocam biz de sizlerle araziye çıkmak istiyoruz diye. Bundan sonra belirli aralıklarla Türkiye'nin çeşitli bölgelerine gidip burada arama yapacağız arkadaşlar. Gelmek isteyen kardeşlerimiz her arkadaşımıza bir set vereceğiz. Ve bunun şartlarını videonun açıklamasında ve 536 213 60 40 WhatsApp numarasından ulaşarak öğrenebilirsiniz değerli arkadaşlar. Hem bilgi sahibi olacaksınız hem de bu gezilerin sonunda elinizde 15-16 çeşit Ülkemizin her bir köşesinden, yakutundan, safirinden her türlü taşın olduğu bir set sahibi olacaksınız. O sizin olacak yani 15-16 çeşit bir kutunun içerisinde. Gelmek isteyen arkadaşlar WhatsApp'tan video açıklamasına yazıyorum. İlk gideceğimiz bölge İzmir civarları değerli arkadaşlar. Bununla ilgili sorularınız varsa dediğim gibi WhatsApp'tan ulaşın ve bunun şartlarını oradan öğreneceksiniz. Elimizden geldiği kadar sizi düşünmeye çalışıyoruz değerli arkadaşlar.